A K P'giller işledikleri akçalı suçlara her gün bir yenisini daha eklemektedirler. En son Şevki Yılmaz isimli eski Refah Partisi milletvekili olan ve şu anda oğlu da A K P milletvekili olan kişi açıkça kamu mallarının boşaltılması çağrısında bulunmuştur. Şevki Yılmaz, Akit T V isimli televizyon kanalında İstanbul ve Büyük, Ankara Büyükşehir Belediyelerini kastederek efendim yedi yüz ton altınımız var, Merkez Bankası'nda şu kadar dolarımız var diyorsunuz. Kime bırakacaksınız bu hırsızlara mı şeklinde ifadeler kullanarak alenen suç işlemiştir. Şevki Yılmaz, kamu görevlilerine hırsızlık yapmaları çağrısında bulunmuştur. Devletin hazinesinde bulunan tüm paraya el konulmasını tavsiye etmektedir. Bu tavsiye açıkça hırsızlık yapın çağrısıdır. Bu nedenle biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak Şevki Yılmaz'ın bilerek ve isteyerek halkı kin ve düşmanlığa tahrik ettiği ve kamu görevlilerini suç işlemeye tahrik ettiği gerekçeleriyle bir suç duyurusunda bulunduk. Türkiye'nin en yurtsever, en halkçı, en kamucu partisi olan Halkın Kurtuluş Partisi, tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan kamu mallarının göz göre göre bir siyasi partinin çıkarları için harcanmasına sessiz kalmayacaktır.